Çok değişik bir kayısı bahçesindeyiz. İlginç. beş yaş. Pirisya. Hiç budanmamış. Hiç. Sadece içleri açılmış, uçlarına dokunulmamış. Oo. Öf. Herhalde altı yedi metre var boyları. Gövdeler güzel. Zemin güzel. Şimdi bunların <laughs> üçte ikisini keseceğiz. Belki evet yarıdan fazlasını keseceğiz. Adama benzesin. Vay be. Kavak tarlası, kavak.
Hı. Bak hele abarttığın gibi değil. Bunların uçlarına dokunuverdiğin miydi var ya.
Ucu zaten altı yedi metre var ya.
Hı?
altı yedi metre var. Şuna baksana.
Bak hele sen şuralarda şöyle girdin miydi bu ağaca?
E tabi tabi şu üçte ikisi gidecek.
Çok harika olur. Şimdi bizim burada amacımız ne biliyor musun?
Hı.
Burada amaç bu sene bu ağaç meyve tuttu ya.
Hı hı.
Bu dallar eğilecek bunun.
Tamam.
Priz de böyle eğildiği zaman böyle kalıyor priz.
Tamam.
Biz bunu sisteminde Aydınoğlu'nda yaptık. Eğildiği zaman priz eğildiği şekilde nasıl oluyorsa o şekilde kalıyor, geri doğrulmuyor.
Hı.
Doğrulmadığı zaman da uçlarını kırıştığın zaman seviyene düşüyor. Mesela bak benim uçta bebek olma.
Ya nereden bu nereden budayacağım belli oluyor yani otomatik olarak.
Heh, tabii aynen. Pristanın özelliği o. Prista bahçesi yapmak çok değişik bir şey ya.
Ya işte her yerde meyve vermiyor. Bazı yerlerde veriyor, bazı yerde gövde falan güzel ama.
Hı. Şimdi seneye geldiğinde Allah nasip ederse göz zamanı ben seni getiririm buraya.
Hı hı.
Şura komple meyve gözü olur.
Zaten dolu ağaç, boş değil.
Hı.
Piris de zaten çok fazla göz yapıyor da.
Ya ben burada bu sene otuz ton mal görüyordum.
Vallahi kaliteye göre otuz da geçer gibi ha. Şişi verse.
Şişe. Şişmemek gibi bir ihtimali yok Allah izin verirse.
Şuna bak. Çok değişik ya.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi Bilgehan?
Evet.
üç on sekiz ile hümik asit o kadar harika bir gübre, dengeli.
Kim dedi sana onu?
He? Ben kendim uyguluyorum.
İyi yapmışsın. Biz herkese onu veriyoruz da veren yok. Bilen de yok. <laughs> Ya işte.
Ben buna çok dedim. Birader dedim, bahçene dedim Nisan ayına girdiğinde üç on sekizde hümik asitle gir diyorum.
Evet.
Ağacın dedim, özelliğini gör.
Şimdi bütün bahçelerde meyveyi büyütsün diye, meyve beslesin diye biz hümik asidi üç on sekiz üç yirmi veririz.
Hmm.
Bütün bahçelere. Eğer yapraklanma azsa bir tık ikinci uygulama da yapabilirsin ama biraz azotu arttırırsan şimdi mesela şeyi yapraklanmayı da arttırırsın.
Ben halen ikinci uygulamada da yapsam mı diye düşünüyorum ama. Hmm.
Daha güzel olur. Ya mesela şöyle düşün.
Ya yirmi gün oluyor. Ben, ben gübre vereli yirmi gün oluyor.
Şöyle düşün. Mesela üç torba şey vereceğiz diyelim. üç on sekiz vereceksin ya.
He.
Onun bir torbası
Şimdi üç on sekizin bir, bir torbasını kaç dönüme veriyorsunuz? üç dönüm.
işte değişir. En fazla vereceğim beş dönüm olur.
Hı.
Şimdi böyle meyve veren yüklü ağaçlarda yetmez.
Yetmez.
Mecburen onu üç litre.
Ben buraya dört, ben buraya dört torba veriyorum.
Ha, dört torba veriyorsun ya. Mesela o dört torbanın içine iki torba ya da bir torba şey değiştir. Üreye koy.
Heh, yaptım onu da yaptım.
Ha.
Değişik gübre koyuyorum şimdi.
Kükürtle birlikte yapıştırdın mı hem yapraklanma artar hem kalite artar.
Heh.
Senin yanında çocuk gibisin. <laughs> Ama işte biraz daha renkli bak. Fidanların da zaten gövdesi falan. Ama üst taraf yanında bir dur. Arkadaş ilk defa böyle bir bahçe görüyorum. Kavak yok ya. Oturacı niye atmıyorsun?
Abi ot ilacı ben kesinlikle atmam. Otu kurutup köküne kadar kurulan ilacın kesinlikle toprağa zararı olur.
Aynen öyle.
Heh. O yüzden ben ot ilacı kullanmıyorum. Bahçemi de çapalamıyorum. Biçiyorum otu içine gübre.
Hı. Çapa yok.
Biz yıllar önce bunun denemesini yaptık. Toprak tahlili gönderdik. Adamların bize dediği tek laf, sizin bahçenizde ot bitmiyor mu? Otu bahçenizde çapalayın.
Hı.
Heh, yeşil gübre.
Yeşil gübre.
Evet.
Zemin zaten bak bu bu canlılığı sağlıyor topraktaki.
Aynen. Ve ben e, Prisa, tek kalem Prisa yaptım burayı komple. Çok farklı bir ağaç. Ben bu ağacı sadece güzelliği için bile beslerim yani.
Çok muazzam göz yapıyor ama işte Her yerde çok verimli bir ağaç değil.
Burada güzel.
Burada vermiş.
Burada güzel.
Burada vermiş. Bilmiyorum, belki de bu teknik sayesinde verdi ama vermiş bir şekilde. Geçen sene de vermişti tabii.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Bahçecilik sadece gübreyle olmuyor.
Ya gübre işin en son, zurnanın zırt dediği yer gübre ama bizde vatandaş şey zannediyor.
Hı hı.
Bütün her şey gübre.
Yok, bütün her şey gübre değil.
Ya, aynen, bir gübre atayım tamam ağaç hepsi A kalibre meyve versin oluyor. Öyle bir şey yok.
Bak benim burada yaptığım sistem ne biliyor musun? En başta üç on sekiz ümik asitle giriyorum. Tamam mı?
Aynen.
Meyveye göre bak, meyveyi ilerletmek için bunu yapıyorum. Gerekirse ikinci uygulama. Üçüncü uygulamada kükürt ağırlıklı potasla hem dalından hem dibinden potas veriyorum. Meyvedeki kalite çok farklı bir şey oluyor ondan sonra. Ben mesela şimdi sana dur bebek fotoğrafı göstereceğim. Söylemesen bilemezsin zaten bebek olduğunu.
Hı hı.
Kesinlikle. Millete gösteriyorum bu meyve ya işte kırmızı kayısı, şu kayısı, bu kayısı.
Yanak yapıyor değil mi? Bizim bebek o da yanak, yanak yapıyor.
Bak hele. Ya bebek yanak yapmaz diye kim dedi?
Heh, aynen ben de onu diyorum ya, bebek o sen yanak yaptıramıyorsun.
Bak abi.
Göstereyim abi dur.
Bak abi. Meyvenin tutumuna bak.
Yanağa bak.
Yanağa bak. Ben bu kayısının kilo, bu prissa zaten. Onu görmedim. Bekliyorum yirmi beş liradan bitiriyorum.
Ben de kayısıyı götürüyorum. Bebeko yanak yapıyor. Bu bebeko değildir.
Hı.
Al adam. Ya, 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 yanmıyor.
İnanmıyorlar değil mi? İnanmıyor.
Yaptırıyoruz da oluyor işte.
Oluyor kardeşim.
Olmuyor diye bir şey mi var? Yani bazılar çok sık zaten de.
Ya ben ne yaptım biliyor musun?
Şimdi kalibreye bağlı şimdi abi. Şimdi buraya şimdi e, kırk sekiz meyve başı kırk sekiz elli görürse tamam.
Hı. Şimdi e, en büyük en büyük yanlış nerede biliyor musun Bilgehan? Şimdi ben bunu insanlara anlatırken bak biraderim de aynı şey söylüyor bana, bu şekilde bu ağaçta dal dal olmayan ağaçta meyve olmaz kardeşim. Dört dal, dört bak.
Dal.
Benim gördüğüm sistem ne biliyor musun? Aydınoğlu'nda adam ne yapmış bak. Şu dal, şuradan üç bak.
Tamam.
Şu üç dal. Benim bu gördüğümde nedir bak. Benim burada üç tane koçum var mı? Millet bunu anlamıyor hala. Diyor ki senin koç çok. Bende koç çok değil be. Bir, iki, üç, dört tane koç var orada.
Tamam. Ya üç ya dört olacak zaten.
Oradan sonra çoğalıyor.
He.
Şimdi ben burada şu koçlarda şunu almış olsam, şunu almış olsam, şunu almış olsam. Dört tane değnek kalıyor burada. Dört tane değnekle ne alacaksın?
Bir de buradaki tek şey hani içi zaten geniş bak. İçlerde bir daralma yok. Sen içlerini kesmişsin bunu zaten.
Yok. Evet ben içini açtım.
Belli. Kestiğin yerler belli.
Ben içini açtım. Şimdi sadece ben ağacını bak bu ağacın ucuna vurmuşum.
Ucu yüksek.
Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Hı. Aynen.
Bana vurma dediler. Ama birkaç tanesine vurdum böyle. Seneye hepsi böyle olacak.
Evet. Yani he, aynen uçlarını hep kes, keseceğiz bunların.
Seneye hepsi böyle olacak. Hepsi. Ama bak bu ağaçtaki dal sayısı fazla değil. Diyorlar ki bu ağaçtaki dal sayısı. Bu ağaçtaki dal sayısı fazla değil kardeşim. Dört tane dal koy. Şöyle dört dal ya. Adam adam Aldeniz kayısısını dört dal koya koya adam otuz ton mal yolduğu yerden beş ton mal yolamıyor şimdi. Ben de diyorum ki niye böyle yaptınız? Ya böyle yapmazsan ağaç topla. Ya kardeşim dal olmasa bir bebek ağacını düşün. Bebek ağacında nasıl bir dal var?
Dev gibi ağaç oluyor ya. Bendeki, bendeki otuz beş otuz beş yaşında benim ağaçlar.
Dev gibi ağaç oluyor değil mi? dört yüz beş yüz kilo meyve yoluyorsun. Ya benim uç tarafta otuz yaşında bebek olarım var.
Dev gibi.
Her birinden iki yüz üç yüz kilo kayısı yoluyorum.
Aha.
Yani yirmi beş ağaçtan otuz ağaçtan ben dokuz ton mal yoluyorum ya.
Maşallah abi. İşte bu dediğim gibi budamayı biraz incelttik mi bura müthiş.
Tabii. Bak şimdi seneye ne olacak bak gel.
Hı.
Şimdi seneye burada ne yapacak bak. Şu dal şuradan çıkacak. Tamam mı? Şu dal da çıkacak.
Evet.
Şu dal kalacak dışarı giden.
Evet.
Ucuna vurulmuş zaten. Biraz daha alttan vurdun muydu tamam.
Ucu evet. Heh, aynen. İçini biraz açacağız. Uçlarını aldın mı?
Hı, içini açacağım tabii. İster istemez açacağım. Mesela burada ne olmuş?
Çünkü bak şu gövde, gövdenin kalınlığı çok iri.
Evet.
Yani bu gövde her halükarda bu kök yapısında düşün.
Ya şimdi ben diyorum ki buraya gelen bir adama ben yaşını söylemesem şu ağacın gövdesine bakıp bu ağaç on yaşındadır.
Hı hı. Ha, şunu gövdeye bak.
on yaşındadır adam ha, fotoğrafta küçük çıkabilir.
Yo belli canım. İşte bu o gövde yukarıdaki e, gücü taşıyabiliyor işte.
Bak hiçbir ağacımın arası kapalı değil benim.
Hı.
Ağaçların arası komple açık.
Açık. Sadece uçlarını kesmemişsin işte.
Ha, sadece uçlarına vurmadık. Ha seneye bak çıkacak dal belli. Ha, şu dalı alacaksın. O dalı alacaksın.
Belli belli.
Oradan al şuradan ucuna vur.
Oradan uçtan alacaksın. Aynen oturacak ondan sonra.
Ha, oturacak. Yani bu ağaç daha beş yaşında. Bu ağacın oturması için daha zaman var.
Hmm. Fidan ya.
He, fidan. Ama
Eskiden Trintina'yı diktiklerinde Trintina erkenciymiş derlerdi.
hı.
yedi senede meyve vermişti. beş senede meyve vermiş falan derlerdi mesela.
Şöyle gezdim şu tarafa yapayım.
Bilmem. Ama şimdi bir seneden itibaren işte beş yaşına kadar, dört beş yaşına kadar da fidan zaten.
Bak daha, daha ne tutacak bu ağaç meyve olarak ya? Bu ağaç daha meyve olarak tutacak bir şey kalmadı.
Bir de bu Pirissa yani.
Bir de şöyle ağaç o kadar güzel kıvamında tutmuş ki, tutmuş ki kalite yapacak şekilde tut.
Evet. Ki Pirissa işte az tutmuş normalde.
Hı.
Şimdi bu Trintina olaydı. Demin onu da söyledim ya.
Ama burada burada var ya şey zamanı
Bu bir Trintina olsaydı burada yaprak olmazdı. Tüm meyve olurdu.
olmaz. Evet. Ha bak hafta haftaya bunun çillacı zamanı tam gelik olur.
O da büyütemezdi gene.
Yapraklanır.
Gelmiş. Aslında
Haftaya cumartesi pazara ilacını kesinlikle atacak.
şurada bak meyvelerin üzerindeki şu kabuklar artık şey yapmaya başlamış.
He, aynen atmaya başlamış.
İz yapmaya da başlamış.
Şimdi bir de şu var. İnsanlardaki en büyük hata ne biliyor musun? Ee, çil ilacını vermek için gilin sertleşmesini bekliyor.
Şu bak kabuk kabuk şu var ya.
Heh, evet.
Bak orada durduğu için orada renk açmış.
Aynen, aynen.
Şimdi bu ilaç attığın zaman zaten üfürecek onu.
Üfürür.
Temizleyecek, geçecek.
Yani bu hafta daha bugün erken bunun çil ilacını.
Erken.
Erken. Haftaya tam zamanı.
Şu yağmur yağmasaydı gene bir şey olmazdı da.
Hı, yine bir şey olmaz.
Ama işte güzel güzel. Şimdi bu budanmış bak. Bir boy ya bir boydan da fazladır ya. Meyve kalitesinin farkı. Bak. Hı, bu da bulanmamış. Nohut. Ağaç ama yaşından kurtarıyor işte.
Para, para ediverirse anasını satayım. Onlar
E tabi.
Tarım abi. Tamam, sen de bu sene kayısını para etmemek gibi bir ihtimal hiç yok.
<laughs> Budanmamış.
Millet cayır cayır şey arıyor şimdi. Kayısı, kayısıcılar.
Trintina. Budanmış Trintina.
İşte ondan para verelim.
Meyve kalitesi işte bu kadar bariz.
Budanmış. Buraya dolu dokunmuş.
Ya işte bunlar açık olunca.
Yaprak da olmayınca meyvede şey var.
He. He, onları kapatır zaten ya. Zaten öyle bir yere yapacak. O da bak burada
Acaba Tuncay bu
Dolu.
hepsinde yok bak.
yapraktaki delik dedim toludan mı?
Ha?
Bu yapraktaki delik ne?
Evet doludan.
Şu delik toludan yani.
Doludan abi doludan.
Toludan değil mi?
Yoldan
E baksana.
Hı.
değil o ya.
Dolu dolu.
Bir yaprak dalı da var, delik var da.
Var canım bak.
Tamam. Toludan da Kerim abi.
İşte dolu hocam baksana.
Çünkü toludan şu mevsimde bu ağaçtaki yapraktaki delik olmaması lazım.
E şimdi buna vuran şey yaprağı vurmayacak mı?
Hı.
Meyveyi mahvetmiş. E bunu illaki yaprağı da vuracak. Ama bak bariz fark var bak kalitede işte.
Tabii.
Ah bu da budanmamış. Sen bu sıraya hiç girmemişsin.
Ya girmem zaten şu kaldı.
He. Hiç meyve yok. Şey
Gübre ne verdin buraya Kerim abi?
Daha vermez.
daha vermemiş.
Geç kalırsın.
Gübreyi de geç kaldık hemen.
Çok geç kalırsın. Bundan yirmi gün öncesi vereceğim buraya.
Vermesi lazım.
Ulan yirmi gün öncesi kurban ta anası ne?
Abi sen ne yapacaksın? yirmi gün öncesi verdiğin gübrenin bugün faydası var. O gün faydası yok ki.
Çiçekten çıktığı anda başlayacaksın gübrelemeye. Onunla büyütecek meyveyi sonuçta. Yani meyve.
Ya bu saatten sonra versen de çok bir şey değiştirmezden.
Şu, abi şu ağaca hiçbir şey olmaz bak. Ben bu ağaca sen yirmi değil elli kilo gübre atsan bu ağaçtan kalite çıkmaz.
Ya çıkmaz.
O kesin.
Ha bunların şey hortumu böyle olacak işte.
E, açık olacak tabii, hortumlar açık olacak. Şimdi bu ağaçta zaten yaprak da yok. Sen bu ağaçlara bir şu ağaca bir kere özellikle bu tarafa falan bir üre vermemiz lazım ki hem biraz yüksek dozaj gireceksin. Fazla meyveyi biraz döker, döksün hem de yaprak açsın. Yoksa zaten bu yaprakla şu ağacın bu meyveyi büyütme şansı hiç yok. Sıfır. Yaprak yoksa fotosentez yok. Yani besin yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ağaçta üç yüz kilo meyve var.
Bu saatten sonra buraya da dökmez olur.
Ya işte bir ihtimal dedik hani.
Çünkü dökücü olanı döktü zaten. Şimdi bunun koku sağlamlaştı ya.
Gübre uygulamasına domurcak da girmiyorsan hiç lafını etme.
Abi baksana şunu ağaç nasıl büyütsün? Bunun büyümesi mümkün değil ya. Bu meyve yere dökülmüş zaten bir o kadar da dökülmüş ama.